Evet arkadaşlar, bugün sizinle ahşap üzerine tekrar bir çalışma yapacağız. Bu yine antikacıdan aldığım eski bir ambar kapağı. Üzerinde böyle bir açma aparatı bulunduğu için üzerine kapı yapacağım. Bu sanki kendine ait bir aparatmış gibi duracak. Ama siz herhangi bir şeyin üzerine de normal düz bir şekilde çalışabilirsiniz. Yine akrilik kullanıyoruz bugün çalışmalarımızda. Ahşap üzerine olduğu için akrilik çok daha kolay bir materyal bizim için. Malzemelerimi de tanıtarak yavaş yavaş başlayabiliriz artık. Evet, boyalarımızı dökmeye başlıyoruz. İlk etapta Rich'in koyu mavisiyle başladım. Şimdi yine çok sevdiğim bir renk olan Selfie'nin Napolyon mavisiyle devam ediyorum. Boyalarımı döküyorum. Daha önce karıştırmıştım, yoksa çalkalamadan dökmeyin boyalarınızı. Beyaz rengi kullanacağım. Devamında siyah renk kullanacağım. Beyaz ve siyah için özellikle marka belirtmiyorum size. İstediğiniz markada kullanabilirsiniz tabii ki. Diğer renk kodlarını söylememin sebebi eğer birebir aynı renklerde yapmak isterseniz diye. Art Deco'nun ortanca mavisini kullanacağım biraz da. Boyam biraz az kalmış. O yüzden çalkalayayım. Ucuna gelsin. Şimdi tekrardan rahat bir şekilde dökebiliyorum. Başka renk olarak şimdi biraz da mor. Her zaman bir şeylere mor katmayı çok sevmişimdir. Zaten kanalımda beni izledikçe anlayacaksınız mora olan tutkumu. Daha önce de kullanmıştım çalışmalarım için bu renkleri. Şimdi tekrardan kullanıyorum. Evet, bu renkleri kullanarak yavaş yavaş başlayabiliriz. Bir de malzeme olarak size mutlaka Poska'nın siyah akrilik kalemini öneriyorum. Birçok şeyde inanılmaz kolaylık sağlıyor. Çizimime akrilik kalemle başlayacağım. Evet, kapı çizimimi yapmaya başlıyorum. Çok dümdüz çizgiler yaratmaya çalışmıyorum farkındaysanız. Bu benim ambar kapağımın kapısı olacak. Mutlaka boyut katacağım. Burada boyutumuz olsun. Duvar kalınlığımız olacak bu.
Kameramız bu açıdan görüyor bu çizimi. Ve dışarıda taşları olsun bu kapının. Bir de geniş büyük taşları olacak bu kapının. Evet, çizimimize devam ediyoruz. Yandaki taşlarımı yapıyorum. Bunları gelişigüzel yapıyorum. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Büyüklükleri, küçüklükleri, adetleri. Birazcık şu çizimi şuraya taşıracağım. Buradaki taşlarım daha dar, buradakiler daha kalın oldu. O yüzden de çizimi buraya taşıyarak bu sorunu böylelikle halletmiş oldum. Yavaştan renk vermeye başlayalım. Temiz bir fırça alıyorum. Kesik uçlu. Bir tık daha kalın tercihim olacak galiba. Evet. Orta kalınlıkta. İlk önce siyahımla şekil veriyorum. Şekil veriyorum dediğim çizimimin kontürlerini verip nerede ne yaptığımı görmek istiyorum. Ona göre renkleri gireceğim. Yoksa kaybederim çizimimi. Çok düzgün boyamama gerek yok. Düpdüzgün çizgiler çizmeme gerek yok. Beni de yanılttı, bu yanlış bir çizgi oldu. Küçülttüğümüzü hatırladım. Evet. Veriyorum kontürlerimi. Şurada üçgenler yapıyorum. Şu taşı da üstüne bindirirsem daha güzel olacak sanki. Orada bindirdiğim için burada bindirmiyorum. Bunları birleştirebilirim aslında, daha güzel durur. Gördüğünüz gibi çizim yaptıktan sonra da çok rahat bir şekilde oyun oynama alanım var. Buradaki alanı ışığa katabilirim. Kapım çok geniş olsun istemiyorum. Buradaki alanımı buranın ışığına katacağım. Kalınlığına katacağım. Ve ışık vereceğim tabii ki orada. Nispeten daha büyük olan kesik uçlu fırçamı alıp kapımı yapmak istediğim renge ilk etapta boyuyorum. Ben taşlarımın da boyalı olduğunu hayal edeceğim. O yüzden taşları da bu renge boyayacağım.
Şuna çok boya değdirmek istemiyorum. O orijinal renginde kalsın istiyorum. Resimde daha orijinal duracaktır zaten. Kendi pasının rengini gösterdiği zaman. Işığı sağ taraftan alacağım. Birazdan geleceğiz gerçi ışıklandırmaları ama yine de belirtiyorum. Çok güzel bir mavi bu. Reçin koyu mavisi. Bodrum mavisi rengine de yakın. Ben Bodrum'da yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden Bodrum renklerini seviyorum diyebiliriz. Evet, dediğim gibi taşlarımı da bu renk yapacağım. Taşlarımın boyanmış olduğunu hayal edeceğim. Rengini güzelce veriyorum. Çok güzel olacak. Ortaya çıkmaya başlıyor, ne dersiniz? Demin yaptığım yanlış çizgileri içine katarak aynen, yanlış demeyelim de yaparken bir şeyin gözüne daha güzel gözükeceğini düşünerek resim üzerinde oynamak diyelim. Aslında yanlış diye bir şey yok resimde. Bu taşımı da boyuyorum. Biraz daha boyamdan alacağım. Boyamı bu arada fırçamı bol bol alıyorum. Hiç korkmadan bir yerde fazla kalır, bir yerde az kalır, hiç umurumda değil. Bu sadece benim bazım çünkü. Çok güzel bir mavi gerçekten, sürdükçe daha çok hayran kaldım diyebilirim size. Evet, taşımın ana rengini, kapımın ana rengini verdim. Şimdi az önce sıktığım bu hangi maviydi? Ortanca mavi. Ortanca mavimi aldım. Şuradaki taşın ışığı için kullanacağım burayı.
Güzel. Şurada da bir parça olmasın. Vazgeçtim. Şimdi buraya ışık gibi vermeye karar verdim. Şimdi evet, fırçamdaki fazla boyayı bırakıyorum. Koyu rengimi alıyorum. Koyu dediğim siyah rengimi alıyorum. Işığı sağdan alıyoruz dedik. Burada bu taşlar varsa taşların kalınlığı kadar buraya gölge düşecek demektir. Belirgin bir şekilde burada gölgeyi göreceğiz. Akrilik boyayla çalıştığınız zaman hemen kurumadığı için ahşabın üstünde yağlı boya gibi çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem bir özellik. O yüzden akriliği açıkçası ben tuval üzerinde deneyimlemektense ahşap üzerinde deneyimlemeyi çok seviyorum. Eğer siz de gerçekten denerseniz aradaki farkı anlayacaksınız. Biraz daha mavimden alıyorum. Şimdi akrilik kalem kullanacağım yine. Şöyle araya başka renkler vermeyi seviyorum. Ahşap biliyorsunuz. Evet. Fırçamın ucuna birazcık açık renk alıyorum. Sonra şunu pompa yaparak, fırçamı pompa yaparak boyamı bırakıyorum. Ve resmin üzerinde aşağı yukarı hareketlerle geziyorum. Çok azıcık göstereceğim. Çok azıcık mavimden aldım. Ortanca mavimden aldım. Boyanın fazlasını pompa yaparak bıraktım. Ve şimdi hiç fırçamı bastırmadan ahşap etkisi vermek için yukarıdan aşağı hareketlerle formumu veriyorum.
Kesinlikle bu şekilde çok daha doğal bir görüntü elde edebilirsiniz. Şurada biraz fazla geldi gözüme. Şimdi onları yediriyorum. Bence gerçekten çok güzel bir görüntü oldu. Benim hoşuma gitti. Doğal ahşap görünümünü elde ettik. Zaten bu arada aynı gölge yukarısı için de geçerli. Bu taşların da bir kalınlığı var. O yüzden şimdi buradan aşağıya gölge düşüreceğim. Yukarıdan aşağı hareketler de yapıyorum. Yine birazcık parmak hareketi gireceğim. Evet, gölgemiz oldu değil mi? Biraz daha siyahımdan aldım. En dip kısmı en koyu görünen kısım olsun diye. Altta da kapımın bir boşluğu olabilir. Boşlukta da arkadan ışık olmadığını varsayıyoruz. Şimdi kapımı parçalara böleceğim. Akrilik kalemle yapıyorum bunu. Ahşabım ıslak olduğu için boyadan dolayı akrilik kalem tam rengini veremese de hiç problem değil. Ben sadece yerleri belirtmek istiyorum. Evet, çok güzel oluyor. Ahşap kapımızın dilimleri. Bazı yerler kırılmış olsun. Evet. Burada da mesela şöyle bir kırmızı olsun. Şurası birazcık içeriye doğru oyulmuş olsun. Şimdi oraların gölgelerini yapalım.
Çok daha doğal gözüküyor. Bunu yukarıda da yapalım. Yani şu orta kısımlarda da yapalım. Bu çünkü gerçekten resmin doğallığını arttırıyor. Mesela burada şöyle bir oyuk olsun. Daha ince bir fırça alıp devam edeceğim. Burada da şöyle bir tane de şuraya yaparsam yeterli bence. Çizgilerimi biraz daha netleştireceğim. Çünkü bunlar aslında iki ahşap arasındaki boşluklar ve arkadan gölgeleri görüyoruz. Şurada silinen yerleri de gösteriyorum. Burası da mavi ton olacak ama buradaki mavi kadar açık değil, buradaki gölge kadar siyah değil, orta bir renk elde edeceğim. Yani şu boyama biraz siyah kattığım zaman onu koyultacağım. Biraz daha mavimden alıyorum. Evet. Taşın kalınlığı ve gölgesi. İlk önce dümdüz boyayayım. Sonra siyahla gölgelendirmeler girerim. Bu gölgemi buralar için de kullanabilirim. Parmağımla dağıtıyorum. Işığı biliyorsunuz sağdan alıyoruz. O yüzden taşlarıma buradan gölge vermenin uygun olacağını düşündüm. Evet. Buraya da gölge vereyim. Güzel.
Şu anda normal mavimi aldım. Üstünden kat geçiyorum. Fırçamda birazcık siyahlık var ama problem değil onlar. Şimdi fırçamı temizleyip tekrardan siyahı batıracağım ve taşlarımın yerlerini vereceğim. Tam şurada en koyu siyahım girmeli. Çünkü burası aslında kapının bittiği yer. Evet. Bunlarsa benim taşlarım. Kontür yapıyorum birazcık taşlara. Güzel. Devam ediyorum kontüre. Şurada da tekrardan gölge vermek amaçlı yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı şu kesim noktalarından orada bir bombe varmış etkisi vermeye çalışıyorum. Parmağımla da yedirmeyi seviyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Kim demişse resim yaparken parmak kullanılmaz diye halt etmiş. Neden kullanmayalım? Madem elimizde böyle bir imkanımız var. Bunu neden değerlendirmeyelim? Ayrıca parmak kadar güzel kaynaştıran hiçbir alet olduğunu düşünmüyorum gerçekten. Bu kara kalem için de geçerli. Evet. Yumuşak geçişler. Siyahı hiç korkmadan kullanıyorum. Burada da bir gölge oluşmuş olabilir. Şimdi fırçamı temizliyorum.
Birazcık kapılarımın kuru bir fırça almayı tercih ediyorum şimdi. Yan kesik uçlu fırçam bu da. Bazı yerlere hafif gölgeler atacağım. Fırçamı hiç bastırmadan yapıyorum bu hareketimi. Oo, yanlışlıkla mora gelmiş. Aa, mor da kullanacaktık. Unutmayalım onu. Yanlışlıkla gelmesek moru kullanmayı unutacağız. Çok güzel oluyor gölgelerimizi verdikçe. Her yaptığımız hamlede biraz daha güzelleşiyor çalışma. Yine birazcık ortanca mavimden aldım. Elimle yaydım. Birazcık şurada ışık vurmuş olabilir. Evet. Etkimiz çok güzel oldu gerçekten. Şurada da birazcık içerilere kırılma efektleri, taş efektleri verelim. Bunlar tertemiz taşlar olamaz çünkü. Bu birazcık eskimiş bir kapı. Ucuna çok azıcık boya alıyorum. Ve şöyle bir gezdiriyorum. Çok güzel oldu. Şimdi temiz bir fırça alıp yine yan kesik uçlu morlar vereceğim. Bazı yerlere morlar değsin. Evet, mor kesinlikle güzel bir etki yaratıyor. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer kapıların ahşap arasını ışıklarını yapacağız.
Beyaz fırçamla ışıklarını veriyorum. Çok incecik dokundurmaya çalışıyorum. Fazla olduğunu düşündüğüm yerler olursa da onları düzelteceğim. Mesela şurada fazla olduğunu düşünüyorum. Fırçamı mavime aldım ve düzelttim. Kapıya bir numara verelim derim. Bunu da kırmızı ile yapalım. Şurada kırmızı bir plaka olsun. Kapı numarasının olduğu. Onu kurumaya bırakırken şöyle şurada da renk oyunları yapalım. Zeminimiz için. Birazcık da fırçamı buraya da sürmek istiyorum. Rengi taşımak istiyorum. Fırçama çok az boya alıyorum. Ahşaba rengi taşıyorum. Kırmızı plakamın yanından ve altından siyah kalemle geçtim. Sanki bir gölge oluşturmayı, bir boyut oluşturmayı düşünüyorum. Daha sonra buraya 10 numara 5 yıldız diyeceğimiz bir rakam verdim. Hemen bitirmeden önce şu plakanın dışına ve üstüne beyaz rengimden vererek ışık yaptım.
Ve resmimi bu şekilde bitirdim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber kapı resmi yaptık. Çok da keyifli oldu, güzel oldu. Lütfen siz de evde denerseniz yorumlara yazın. Bunun gibi başka videolar istiyorsanız ondan da bahsedin. Ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.